Yeni Erangel'la, yeni Spider-Man'cik'le, yeni Livik'le hepsiyle siz güzel izleyicilerin karşısındayız. Ay.
Okey. Aldım abi.
Süpersin be. Ne fight döndü lan? Yatın lan aşağı.
Çok iyi.
Kendi kendine eğim atıyor. Aa, kendi kendine dönüyor. Oha, faması sikmiyor. Ay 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 ay.
Oh, she looking straight from the city.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşıda Barış. Yepyeni bir Mayos'a Psycho bir güncelleme videosuyla, yeni çark videosuyla, yeni Erangel'la, yeni Spider-Man'cik'le, yeni Livik'le hepsiyle siz güzel izleyicilerin karşısındayız. Bugün an itibariyle hem iOS'lara hem Android'lere hem emülatörlere her şey Spiderman modu geldi. Yeni güncellememiz geldi ve yanında çok da güzel bir sürpriz de geldi. Beni bile sağ köşeye yatırdı, sol vurdu, o kadar diyorum size. Benim çok zamanından beri istediğim bir araba vardı ya. Şu mafya arabacığına benzeyen araba. Bu arabacık da kusursuz tetikçi arabası da Uazcık da abi oyunumuza gelmiş bulunmakta. Yan tarafta hemen şurayı gördüğünüzde burayı iki yüze getirdiğiniz zaman burada kutuyu otomatik olarak size bu oyun bunu veriyor. Bu eski arabayı veriyor. Bu muhteşem arabayı veriyor. Onun yanı sırasında zaten bir video öncesinde söylemiştim. Gördüğünüz gibi bebek gibi set olan set burada karşısında biyonik dalga seti. Onun yanı sırasında bir de bunun kafacığı var. Bu şekilde bir setçiği var. Onun yanı sırasında böyle bir kasçık var. Bir tavacık var. Böyle işte John Cena tarzı bir suikastçı kası var ve bunun seti bu şekilde. Bu da, bu set de çok güzelmiş bu arada. Bu set de baya baya güzelmiş ama benim gönlüm tabii ki diğerinde. Bu ne? Ha, bu süslemeci. Bu tabii benim setim. Burada bir tane göze takılan bir şey var ama galiba göremeyeceğiz onu. Aynen görebiliyoruz. Bu şekilde olan bir olaycık var ve bir yandan böyle tatlı bir kıyafetçik var arkadaşlar. Bunların hepsi oyunumuza yeni gelen Ultimate Showdown'da şarkında var. Bilgi dahilinizde olsun. Ayrıca almak istediklerinizi belli bir puancık toplayıp buradan parayla da alabiliyorsunuz. Bir de yanında kusursuz tetikçi setinin e, kıyafetçiği geldi. Köpek seti, bir de onun kafacığı geldi. Kusursuz tetikçi kafası geldi. Bilgi dahilinizde olsun. Ben bunu açacağım hızlı bir şekilde sizlere. Buradan sonra girip bir erangel oynayacağım. Bir de üzerinde Livi'yi oynamaya çalışacağım. Livik'te çünkü çok fazlasıyla değişiklikleri var. İkisinin de gameplay'ini siz bir videoda hem kutuyu hem erangel gameplay'ini hem de Livik gameplay'ini bir videoda izleyeceksiniz. O yüzden bu videoya bebeğimsi bir beğeni atarsanız gerçekten çok sevinirim. Halen daha da abone değilseniz abone olup o zili tüm olarak şu, şu ekranda halen gösterirsen onu böyle bir abone ol, onu bir zili bir tüm yap. Gerçekten her video yükleminde anında bildirim al. Başka bir şey istemiyorum sizden. Hızlıca o zaman gönüllü iki ile başlıyorum abi. Çok konuştum. Çok konuştum. Günlü iki ile başlıyorum. Benim derdim sadece şu mor seti almak. Bak o kadar diyorum çünkü hiçbirisi kırmızı değil. Destansı olmadığı için çok dikkatimi çekmiyor. Belki işte bu da çıkarsa hoşuma gider. Onu da söyleyeyim. Bu set güzel mi çünkü? Bu sette beğeni. Aa, ben mor taraftarıyım abi. Bir geçiş dönemini görelim. Çünkü geç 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 yapıp hızlı hızlı açacağım. Sizin o değerli vaktinizi çalmayacağım. Buradan bir tane şey geldi. Güzel.
Ne kardeşim bu peçeli soyguncu maskesi. Gayet güzel. Bir daha ver. Ver. Hemen şunu geç, geç, geçinleri de açıyoruz ama sol alttaymış. Bir daha bastım. Tamam. Süslemecileri de aldık. Gel kardeşim. Bir daha ver kendini bana. Aa dönüşüyor. Aa kask almışız. Güzel. Kask geldi. Gayet gayet iyi. Şunu al buradan. Ver abi şuradan bir tane şunu da. elli paracığımı da ver. Güzel. Ulan ben dedim ki dönüşmeyecek diye biliyorduk ha. Dönüşüyormuş meğersem.
Evet evet.
Aha. Bir daha dönüştü. Dövme infazcı başlığı geldi. Tava geldi. Çerçeve geldi. Ne oluyor lan? on üç geldi. Emir. Bizim için mi getirdiler lan bunu?
Abi bir şey diyeyim mi?
on üç.
Tek seferde bak ilk defa on üç veren bir şey gördüm abi. Çok mutlu oldum yani. Teşekkür ederiz P U B G Mobile.
on üçün sağında üç, solunda bir var.
Ama benim anlamadığım şey ilk defa böyle bir şey görüyorum. Normalde on üç diye bir para birimi yoktu. Genellikle yanındakiyle birleştirince on üç oluyordu.
Aynen aynen yok abi. üç bir iki falan veriyor.
Yok bu bizim için bir de P U B G Mobile'in otuz biri getirmiş olması.
Ya hadi biz.
Ha? Yok.
Oy yok mu abi?
Yok yok abartma.
Biz yalandan abi yalandan üç bir devam.
Aha ona dönüştü. Tamam kasçık geldi ona dönüştü abi. Buradan neyimiz var? Buradan bir tane çantacığımız var. Ver kardeşim çantayı da. Gayet güzel. Vurduk geldi. Oha. Aynı iki tane maske çıktı o da geldi. Gayet güzel. Bizim bin dört yüze ihtiyacımız var bu arada.
Dönüştü.
Bizim bin dört yüze aa şey on üçe dönüşüyormuş. Tamam. Oğlum bu ne bu maske? Sokakta pazardan mı veriyorsunuz kardeşim? Alo P U B G Mobile. Bu ne? Tava ona dönüştü. Bu ne kardeşim? yüz yirmi. Al bunu da. Kaç kaldı bu arabaya? Daha doksan var. Ver. Aha. Tamam. Pazardan verdikleri bir gerçek bu arada. Abim şu seti direkt böyle tak diye çıkartmam var ya bize. Hadi bir P U B G Mobile. Spider-Man'in aşkına zorlayacak.
Abi Spider-Man dediysen çıktı bu arada bak izle abi.
Aha. Aha kıyafet geldi. Hangi set bu?
Oo.
Bu set geldi.
Peçeli soyguncu.
Peçeli soyguncu seti geldi kardeşim. Şu set geldi. Tamam tamam. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Galiba onun da maskesi buydu aynen. Hadi kardeşim ver şu moru da bini onu harcamayalım ya. Abi gene aynı seti verdi.
Aynısı geldi.
Aa vallahi otuz bir veriyormuş
otuz
Aa otuz mu?
abi bak yalandan.
otuz otuz biri veriyor da. otuz biri. Hadi arabacığımı alayım ben. Ben arabacığımı direkt alıp açmak istiyorum. Bak bu arabaya hastayım hasta. Hep bunu söylemişimdir. Ulan bu araba nereden geldi? Ne ara bizim oyuna girdi? Sen niye geldin ben anlamadım ya gözüm.
Oy.
Bebek gibi araba ya. Gerçekten bebek gibi araba. Ciddi anlamda bebek gibi araba. Hop bu sette bir işimiz yok kardeşim. Gel. Hadi oğlum. Ver oğlum bize o moru. Ver kardeşim. Daha gelip gameplay atacağız. Şu maskeyi sokaktan sattıklarına yemin edebilirim. Bu da dönüştü. Tamam. Bari ya kafasını ya kendisini ver.
Bir totem yapmadık mı ya?
Ne totemi kardeşim? Bunda totem motem yok. Her şey dönüşüyor.
üç üç tek üç tek bir on ya.
Şuna bak.
Mami mami mami.
Tamam üç tek bir on yapalım.
Kafasını verdi ya.
üç üç kere üç kere ben malım dersen çıkar bence Mami.
bir iki
Emir mal, Emir mal, Emir mal, Emir mal.
<laughs> Aptal oğlu bile dört kere söyledik geri zekalı.
Mal mı?
Aha. Hadi be.
O on kere ma, ma yaptım desene mama ya.
Lan be.
Bir ma yaptım, iki ma yaptım diye on kere söylesene bunu.
Uğraşmayın lan birbirinize.
Yo ne ne
<laughs>
<laughs>
çıkacak lan sonunda?
Bir şey çıkmayacak.
Oğlum bu ne?
Söyle bir. Bak, bir ma yaptım, iki ma yaptım.
Söyle lan Mami.
Ona kadar mı? Ona kadar mı?
Evet.
Ona kadar.
Evet evet.
Bir şey çıkarsa banlarım lan.
Tamam tamam hadi.
Ha, bir şey çıkmayacak.
Sen söyle.
Bir ma yaptım.
Totem ya.
iki ma yaptım. üç ma yaptım. dört ma yaptım. Bir dakika ne oluyor lan?
Ya hadi hadi.
Aa, beş ma yaptım. altı ma yapmadım. yedi, yedi ma yaptım.
Altına yapmadı yedim mi? Güzel güzel.
<laughs> Yemedim yemedim.
Güzel.
Ya ne yapalım, altına yapmadıysan bize niye bunu açıkladın ki, ben anlamadım yani.
Bak hayır hayır biz, bize ne altına yapmadı lan? Abi bu ne?
Altına yapmadıysan gibi bir şey yap. <laughs>
Ay.
Kötüydü ama Emir.
Devam abi devam, boş.
Oğlum niye vermiyor bu seti? Alo.
Abi.
P U B G.
<laughs> İnat etti vermiyor.
Bu ne? bir, iki, üç,
Oha.
Oha, dört tane maske.
dört tane maske ne?
Bu ne?
Aga. Ben var ya. Ben böyle oyunun ta
Bozuk.
gelmişini geçmişini seveyim ya. Böyle bir saçmalık var arkadaşlar cidden. Ana bin üç yüz otuz birde bıraktı. Hem on üç hem otuz bir, otuz birler.
Oha. Bir.
Yani lan vermiş kaskı zaten bize. Ne ara verdi?
Evet. Kaskı verdi.
Verdi abi kaskı.
Kaskı verdi.
Oğlum tamam rahatladım rahatladım tamam. Doğru doğru bana kaskı
Verdi verdi kaskı verdi.
Her şey bin üç yüz otuz bir içinmiş abi o zaman.
vermiş ya. üç yüz otuz birde bırakıyorum kardeşim.
Hiç sıkıntı yok.
Zirvede bırakmak gerekir arada bir. Bunu da çok istiyorsanız söyleyin bana.
Abi.
Oy.
Ben size önümüzdeki videolarda çıkartırım. İstiyorsanız söyleyin bana, tamam mı? Ben bununla uğraşamam. P U B G Mobile'in de adamı değilim. Set şu şekilde duruyor. Şu kafada çıkarsana kardeşim şunu bir bakalım. Güzel güzel.
Işıklı mışıklı abi bunun böyle.
Işıklı mışıklı R G B'li.
Aslında yeşil, kırmızı, mavi, turuncu, ay R G B olacak var ya abi.
Ulan hiçbir rengi yok. Mor bile değil item ya. İtem.
Abi harbiden yeni bir renk mi bu? Yeni mi geldi bu oyuna?
Bir şey deniyor büyük ihtimalle P U B G Mobile.
Aslında kırmızı
Güzel bu arada ya. Seti beğendim ben.
set güzel abi.
Set on numara beş yıldız arkadaşlar. Gerçekten çok fazlasıyla güzel. Şimdi biz bunu açtık. Artık yeni arabacığımızla yeni Spider-Man'ciğimizin Erangel'daki tadına bakalım. Oradaki kardeşlerimize bir vuruşalım. Bir kendimize gelelim arkadaşlar. Sizler de tabii ki bu arada o güzel parmacıklarınıza bir beğeni tuşuna basmayı sakın ama sakın unutmayın. Hızlıca maçımıza geçiyoruz. Let's go. Arkadaşlar Spider-Man'in yerine geldik. Spider-Man orada o postçuyu döverken biz şurada bir lootumuzu alalım. Gelenleri bir püskürtelim. Lobiye yollayalım. Keyfimize bakalım. Hadi. Şuradan tatlı bir silah. Allah! Bizle beraber geliyorlar. Hop! Şuradan bir aradan düş bakayım. Düş artık. Lan düş. Düştüm. Tamam. Ben buradan geçirmeyeceğim. Elimde son iki K var. Arka taraf sizde.
Ay. Bu gitti.
Helal abi.
Gel. Can az, can az, bir tane vurdum. Çok güzel. Adamını kaldırabiliyordu bu arada arkadaşlar. Onu ben size söyleyeyim. O zıplayarak vurduğum vuruşta sizlere hediye olarak gelsin. Adamını kaldırabiliyor eğer takım arkadaşı ayakta kalırsa. Ama şu an yok. Tamam, bunlar boss'a git boss'a.
Gel abi sana sana M dört hediye ediyorum abi gel.
Abicim ne demek, ne diyorsun sen ya?
Al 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 abi al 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 al.
Bir de mermisini at.
Oh.
Tamam, ben keyfime bakacağım şimdi, bekle. Bayağı adam var burada. Bayağı adam var. Boss'a doğru oynayacaklar ya. Onları oynatmamamız lazım aslında. Böyle bir kenardan giriyorum.
Vardı şu.
Tamam, gördüm. Gördüm. Orada bir adam var. Şuraya yakını alırsam halledeceğim. Tamam, baydım.
Solda da biri var.
Onu da baydım. Bir adam daha var.
Sağda da biri geliyor. İki kişiler.
Tamam. Arkada bir adam daha var. Bot mu? Okey. Kardeşim sen de bir yat. Sen de bir yat.
Şurada biri geliyor. Şurada biri geliyor.
O da şey.
Onu da baydım, onu da baydım, onu da baydım.
Çok iyi.
Uzaktan geliyor, uzaktan bir adam daha var.
Şurada.
Yedi benden bir. Bomba attım ona direkt. O bomba yer mi? Tamam, o da gitti.
Aa arkadan adam geldi. Arka takım geldi abi.
Mermim yok. İki mermim var.
Tamam. Başka?
Önümde abi önümde.
Şurada.
Burada bir tane.
Emir sende. Emir bekle.
Tamam abi kapatayım.
Emir vurdum biraz ona. Emir vurdum biraz ona. Aldın mı Emir?
Aldım abi.
Okey.
Helal.
Süpersin be.
Aldım abi aldım abi. Uy kandırdık abi.
Ulan ne fight döndü burada. Ne fight döndü.
Abi herkes geldi buraya bir anda.
Dur dur, mavi alacağım seni, hemen şuradan bir mermi alayım da.
Evet abi.
Mermi de yok. Allah belasını vermesin.
Ben alacağım abi. Ben alacağım.
Aldım aldım ben. Ay ne fight döndü lan. Tamam. Jardan çal. Bu arada botun itemlerini almışlar ama çok da uzağa gitmiş olamazlar. Tamam. Normalde bu drop'un içine bu arada A V M falan da çıkabiliyor. Bilgi dahilinizde olsun arkadaşlar. Öyle bir durum da var. A V M falan mermisi de çıkabiliyor. Öyle bir tatlı bir olaycık var. O gayet iyi. Ben şurada bir canımı basayım. Şöyle bir şey aldım. Canı olmayan gelsin bana. Tamam. Çıkalım kardeşim. Gayet tatlı. Alttaki loot'umuzu da yaptık. Bu bebek gibi oynarız bu arada.
Abi TikTokçular var ya, efsane video çeker bunda ya.
Oğlum ama canın azalıyor işte aşağı düşerken. O çok sıkıntı. Eğer düştüğün bir yer varsa canın azalıyor. O bayağı can sıkıcı ama tekrar arka arkaya spamlayabiliyorsun. Tak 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 tak.
Her yere tutuna, e, tutunabiliyorsan iyi abi ama işte tutunamazsan düşersen kötü.
Evet. Ya tutunabiliyorsun işte de. Bir daha aşağı inerken aşağı atacaksın işte. Tam yere düşerken. Ki canın azalmasın. Şunun üstü.
on beş tane kitle dolaşırsan abi hiç sıkıntı yok. <laughs>
Baksana. Neredeyim? Hop. Şurada bir tane loot gördüm. Şurada bir tane buggy var. Biz buggy'yi alalım. O ne lan? Adam mı o?
Ya bot koşuyor galiba da adam.
Nereye kadar gittim abi baksana
Aa adam.
Arka arka.
Allah aşkına.
Yo, yo, şey yaptım.
Ben vallahi kaçtım. Tamam sen gel bize. Sana geldilerse. Kaç bir şekilde.
Yo ben kaçamıyorum abi. Tam arkamdalar. Çok yakın bayağı bir kere.
Beni direkt çağırabiliyoruz galiba ya. Vallahi hızlı hızlı gidiyorum ben buradan.
Gayet değişik bir olay bu arada. Dur bakayım kaldırabiliyor muyum şöyle. Hiç adamın kartını almama olayı çok saçma olmuş bu arada ya.
I'm recalling a teammate.
Bunlar çok değişik bug'lar yaparlar, taktikler yaparlar arkadaşlar.
Thanks.
Gel gidelim oraya.
Soldaki.
Araç geldi.
Ha geldiler.
Abi araç geldi.
Geldi.
Nerede?
Watch out.
Vurdunuz direkt önümüze çıkıyor.
Vurdunuz direkt önümüze çıkıyor.
Vuruyorum. Vuruyorum.
Hadi kardeşim, hadi kardeşim. Onun loot'u lazım bize ya.
Var.
Arkadaşını kaldırmaya geldi galiba adam.
Geliyorum yanına.
Şimdi bize yeni o araç lazım ya. Yeni aracımızı bulalım, başka bir şey istemiyorum. Hadi. Ben Magi ile önüne gidip bakıyorum o arabaya.
Five minutes.
Kardeşim nereden bulacağız biz bu aracı?
Vururum ya ama.
P U B G Mobile. Red Zone'a patlamayız herhalde ya.
Şaka lan şaka.
Yok, benim olduğum yerlerde yok. Üstü açık var bir tane daha. Uaz. Circle'ı verdi. Nereye alalım? Şuraya mı alalım? Shelter'a doğru mu alalım?
Ee, orası doludur büyük ihtimalle.
Tamam, ben çatıdan bakıyorum.
Tepesini alabiliriz.
Burası da olabilir. Shelter kapakları da olabilir. Adamlar var.
Aa, aynı tuşta.
Önümüzde fight diyorlar galiba.
Bende şey yok.
Yakınlaştım. Sniper var.
Ben gittim.
Ya. Çok iyisiniz.
Bir baygın.
Çok iyisiniz.
Vurdum bayağı, vurdum bayağı.
Bir adam daha var ama çok iyisiniz. Etraftan
Sisliyorum abi seni.
Alacağım.
arkadan bombalayın şunları. Sol alttan açıldı.
Çıkın.
Delibal atladı. Yardım Delibal'a.
Canı çok az, canı çok az.
Delibal canlı oldu. Bir tanesi arkaya alıyor.
Aldım bunu.
Girme içeri abi.
Bir tanesi arkamızı alıyordu.
Bitti mi?
Dikkat, hayır bitmedi bitmedi. Bir tanesi altta. Salın onu. Bir tanesi arkamızı alıyordu. Vallahi içimizden geçiyordu o.
Ben açıktan görmemiş gibi yapacağım. Siz vurursunuz abi.
Çok iyisin.
Baydım.
Helal.
Oraya buggy'leri açmamız lazım. Şu, şu kapağı almışlar mıdır ya?
Sen.
Aldılar. Şimdi aldılar.
Görüyorum.
Şimdi aldılar. Şimdi aldılar orayı.
Sol mu?
Evet evet evet.
Solu mu aldılar?
Aldılar bak.
Ay, bir kişi bekle, bayabiliriz. Buraya bakıyor.
Bu araba şuraya geliyor.
Sana bir bir.
O ne yapıyor? Bayağı iyiydi benden.
Helal abi.
Ama araba gidiyor.
Baydım sol, solu baydım. Kit lazım abi, kit.
Baygın da. Attım bir kit. Bir dakika lan.
Şurası safe.
Tepe safe.
Tepe safe abi burası.
Evet.
Ben bunun üstüne...
Adamı gördüm.
Aa, adam adam adam. Adam şurada.
Şurada gördüm, bekle. Takip etmeniz gerekiyor bizi. Buradan rushlamak zorundayım. Bak önümüzde bir tane adam var, gördün mü abi? Ağaçta.
Şöyle
Bak tam şu önümüzdeki ağaçta.
Vur abi. Arkanda direkt.
Vurdum bayağı.
Vurdum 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 abi.
Tamam ben can basıyorum.
Öldü.
Ay ne oyun ya.
Emir abi.
Drop'tan karşıya koşuyor şurada. Ağaç
Aa ben...
Ya hadi be.
arkası karşıya gitti.
Ay yerim çok iyi abi, buraya gelin.
Body yedi. Emir'i de alacağım.
Ay aldılar şurada.
yapma.
Groza var vallahi. Groza'ya da dönebilir birisi. Eğer hakimse.
Aldım abi burası.
E nereye alacağız biz?
Abi sıkıntı ya.
Sollu git az bir şey daha istersen.
Sağda abi orada.
Dur istersen burada. Dur dur dur.
O dağın arkasına kaçtı.
Ayakta gidersiniz. Hemen dibinizde abi. Aşağıda.
Aynen.
Gördüm bir.
Aa çıktı abi.
Lan.
Ona bir bomba lazım.
Ah be.
Attım. Arkada bir tane daha çıktı adam var.
Önünüze kapatmanız lazım.
Önümüze kafa atmamız lazım.
Disleyeceğiz abi. Şu şuraya kafa atacağız abi. Başka çare yok.
Yo yo önümüz önümüz safe. Aa baydım ben onu.
Çok iyisin.
Benim yeleğim yoktu. Güzel oldu. Bombaları da var bunların.
İkisi de şurada.
Bir tane var.
Nerede?
İkisi de şurada. İşaretledim nerede abi? İkisi de orada.
İkisi de mi orada?
Aynen aynen, ikisi de orada.
Aynen aynen.
Siz misiniz orada?
Eminim eminim abi, ikisi de orada.
Gördüm.
Zıplıyor.
Baydım.
Helal.
Nice abi, tam beni vururken.
Geldim. Attım bir tane bomba.
Molotof'ta <laughs> yandı.
Molotofa yanması lazım ya.
Yandı.
Beni de Molotof'tayken vurdu.
Yandı.
<laughs>
Var mı?
Hadi. Hadi oğlum hadi.
Oy.
Let's go.
Ne oyun ya.
Nice abi.
Ne oyun ya. Geleni gideni herkesi vurduk ya. Bam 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 bam. Ver oğlum Spider-Man'i. Hop Spider-Man kardeşi. Bir de senin kafana hep konmak istemişimdir. Aslanım benim. Spider-Man'in artık üstündeyim. Gayet güzeldi. Hızlıca o zaman hazırsanız bu maç güzel geçtiğine göre, iyi geçtiğine göre bayağı bedel ödedik. Burada aracı bulamadık farkındayım. En azından Livik'te bulabileceğiz. Ben öyle düşünüyorum. Ben Livik'te bulabileceğimize inanıyorum arkadaşlar. O zaman hızlıca Livik maçımıza geçelim diyorum arkadaşlar. Dediğim gibi iki maç hem kutu bir videoda, o yüzden beğenileriniz fazlasıyla önemli. Halen daha beğeni atmayanlar varsa şu an bir kontrol edip beğeni atarsa gerçekten çok sevinirim. Livik'teki yeniliklere geçelim. Let's go. Arkadaşlar sıradaki yerimiz yenilenmiş Livik kardeşim. Livik, Livik, Livik. Aa düzelttiler lan burayı direkt. Lan çatı yok. Baba akıyor. Aga, e bende silah yok. Sizde inşallah silah vardır, inşallah milleti vuruyorsunuzdur. Burada adam var. Yan evde adam var değil mi yan, yanda?
Bir kaçtı.
Ulan binaların üstüne aldılar.
Basıyor.
A yetmiş altı vurdum galiba. Ay. Çok güzel.
O harbi beklediği yere bak.
Artık artık vurduğumuz hasar da gözüküyor arkadaşlar.
<laughs>
Gayet gayet iyi. Şu E P'yi alabilir miyim bir ya? Ben de size kit vereceğim.
Çatı abi, çatıda hemen. Gel abi gel.
İki tane kit attım.
Gel.
Artı.
E, yokmuş bende de.
Yok kırk beş.
Bende de yok.
Ay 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 ay. Ona da vurdum, ona da vurdum. Canaz canaz, onun da canaz.
Abi silah yok.
Silah yok.
Atıyorum silah. Attım silah. Canaz canaz canaz. Ulan çok güzel vurdum da bir bug'a girdi oyun ya. Kalkan bir tane kit attım. Al sen bas bunu. Hadi git, atladım ben buradan. Gördüm.
Hemen sağda.
Baydım.
Helal.
Canı çok az. Sağda içeride.
Yatın lan aşağı.
Çok iyi.
Çok iyi. Ay bu shotgun da burada neymiş ya? Sıkıntıymış anasını satayım bu shotgun.
Abi çok çok güzel abi, o çok mükemmel bir shotgun.
<laughs> İnanılmaz iğrenç bir özelliği var shotgun. Bu arada ben burada bir tane kalkan olacak zannediyordum herkesin. Üç tane kalkan var.
Loot, loot'tan çıkıyor abi, yerde çıkıyor.
Bu ne lan? Bu ne lan? Otomatik karakter döndü. Oğlum bu ne? Ne oldu bu? Yenilenmiş pubg Mobile mi?
Ölümsüz abi.
Bunlar niye ölmüyor? Ben vallahi anlayamadım hiçbir şey.
Onlar artık full ya. iki yüz can mı var artık yani?
Market alışveriş yapacağımız yer nerede lan?
Hemen dibimizde galiba.
Altı
Geldim kardeşim. Şurada bir alışverişimizi yapalım arkadaşlar. Hayırlı işler diyelim ya.
Gel abi. Burada
Ben hemen
M dört kalkan
kalkan da var abi.
arayışına çıkayım o zaman.
satıyorlar beş golda da benim de ben kalkan alamıyorum şu an. doksan A V M var.
Ben yirmi bir, yirmi bir tane var abi, atabilirim.
Yo, ben M dört çekeceğim direkt. M dördü full veriyor. Wow. Oğlum bir dakika. Kendi kendine kendi kendine eğim atıyor. Aa! Kendi kendine dönüyor. Fark ettiniz mi onu?
Evet evet.
Oğlum bu ne?
Abi hiç sekmiyor bu arada. Hiç
Direkt hile gibi ya.
Evet. Oğlum o zaman almadık mı M K falan?
Oo.
Buna nasıl? O zaman susturucuyu tak tak tak
M iki.
Abi, abi üç x attım al bir dene.
susturucuyu. Susturucu takılmıyormuş. O da mı sekmiyor?
Hiçbir şey sekmiyor abi.
Ya bu biraz sekiyor. Şimdi öyle deme. Bu biraz sekiyor. Emir gibiler için güzel oldu.
Vallahi çok mutluyum abi. Artık ben de bu oyunu iyi oynayabileceğim. Heyecanlandım abi. Vallahi çok güzel bir güncelleme oldu.
Şu aracı bulalım, aracı. Gayet güzel.
Aracı arıyorum abi. Araçta.
Gayet güzel. Beğendim. Beğendim. Çok güzel yapmışlar. on numara beş yıldız yapmışlar arkadaşlar. Ulan ben ekstra bir item falandır diye düşündüm. Bir ekstra bir şeydir diye düşündüm. Yok kar.
Yo, yo, bir de silahtan çıkmıyor abi.
Şuna bak. Hareket ederek vuruyorum. Saçmalık. Bir de burada botların canları daha fazla arkadaşlar. Bir taneniz olsun. Aa, bu silah çok sekiyordu. Acaba denesek mi?
Abi aracı buldum.
Buldun mu lan? Adam.
Vallahi buldum.
Getir bakalım o aracı bize, getir. Aha. Hadi be. Yap oğlum. Yes bebeğim.
Oy.
Allah. Vallahi bir keyfim yerine geldi ya. Arkadaşlar G Class'ın biraz pabucu dama atılmış olabilir. Yapacak bir şey yok. Baksana şuna. Sürün lan sürün. Kendimi Godfather gibi. Ne oluyor? Famas deneyeceğim.
Bot değil.
Oha, Famas'ı sekmiyor.
Oha.
Sekiyor da. Adam vururken sekmiyor bu arada. Bak şuna bak ne yapacağım. Üş.
Ben arabaya kalkan yaptım abi. Bizim aracı sıkmasınlar. Yani böyle araç yok bu arada.
Oha.
Harika.
Kapattım.
Oha hayvan herifler.
Gerçekten harika.
Oha araba.
Mavi ben ben süreyim abi, çok güzel.
Dur drop'a bakalım ya. Yeleğim iki.
Var abi, aldın mı?
Yo.
Adam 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 adam.
<laughs>
Nerede?
A V M çaktın ona.
O da bana bakıyordu ya. O da bana bakıyordu ya. Yürü yürü. Yeni arabamızla ezelim onu. Arkadan da diğer adam var. Şurada.
Ölmüyor lan adam.
Ölmez abi, ölmez.
Adam.
Ya bak.
Aa, sol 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 ses aldım.
Abi bir tane daha var.
Yedi body.
Oha, iki tane kalkan yanlışlıkla üst üste attım.
<laughs>
Kardeşim.
Oha.
İlk kalkan üstü niye attı lan karakter? Oğlum otuz dört parayı nerede buldun manyak? Siz arabayla şurada bekleyin.
Ya yok yok abi.
Kardeşim ben disiplinle. Hop. Hadi bismillah.
Bu arada alan alan abi alan sıkıntı hızlı gelirsin.
Geri döneceğim inşallah. İnşallah geri döneceğim.
Eh.
İnşallah çalışıyordur diye düşünüyorum. Hem millet de merak etmiş alandayken çalışıyor mu çalışmıyor mu? Galiba çalışmıyor.
Bir anda yüksekten düşüp.
Arabayla arabayla gelin arkadaşlar, çalışmıyor. Çalışmıyor arkadaşlar. Ben size onu söyleyeyim.
Alışıyor abi. Ben gidiyorum.
Çalışmıyor.
Abi çalışıyor geri geri.
As.
Ben gittim abi.
Ben niye gidemiyorum? Ben piç miyim oğlum?
Tekrar abi. Tekrar bir dene abi istersen.
Aha, çalışıyormuş arkadaşlar. Gene yanlış info.
Barış abi istediğin yerde atlayabiliyorsun. Bu arada canın gitmiyor.
Hop. Bayağı hızlı atladı ama bu kadar hızlı atlamasın ya bir dahakine.
Be, arabaya bak be.
Leşe baksana abi.
Araba gerçekten çok iyi.
Bu arada cidden parlak, çok güzel ya rengi.
Gidelim gidelim.
Ma. Olur, olur. Çıkıyor biri. Allah.
Bu niye zıplıyor lan? Ulan belki skopu da otomatik yapıyor.
Aa, Barış abi.
Dur. Ha.
üç x'i alsan abi. Dur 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 vurma. Al üç x'i abi.
E.
Tam eğimi üzerine götür abi. Kırmızı renkte oluyor bak. Turuncu renkte oluyor.
Aa, niye böyle?
Aa evet evet.
Allah Allah.
Yakıtı, yakıtımız bitmek üzere abi. İstersen bir gidelim alana abi.
Gidelim. Oğlum bot ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Botlar sağ sol falan yapıyor. Zıplıyorlar arkadaşlar.
Toplar zıplıyordu abi.
<laughs>
Anlamsız bir şekilde zıplıyorlar bir de. Çok tatlı bir yer olmuş bu arada. One Man Squad maçlar için bence oynanılabilir hale gelmiş. Onu söyleyeyim.
Beta'dan çıktı mı abi şimdi Livik?
Bilmiyorum. Bence halen daha beta'dır. Ya insanlar Livik'te oynamayı bir tık seviyor. Ben anlamadım. Yani ben de Livik'te oynamayı çok seviyorum da işte bu hilelerle olan bir geçmiş muhabbet var ya. Aa, gerçek adamlar var burada.
Okay.
Bomba geldi abi.
Tamam. Adamını mı kaldırıyor? Hop.
What you doing man?
Kurtuluş. Kurtuluşun acısına son verdik ve kurtardık kendisini. Gayet güzel. Gerçekten çok iyi. Ciddi anlamda çok iyi. Beğendim. Devamı gelir. Tabii ki izleyicilerin isteği doğrultusunda. One Man Squad'lar burada da gelsin mi ara ara ne olsun. Artık siz bunları belirlersiniz arkadaşlar. Gayet gayet iyiydi.
Her şeyi gösterdiğime inanıyorum. Biraz bedel ödedik bu video için ama hiç sıkıntı değil. Sizler için değer. Ekranda böyle kaldı. Şansınıza. Ee, eğer video hoşunuza gittiyse bu videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra tüm bildirimlerinizi aktifleştirmeyi, o zili tüm olarak ayarlamayı sakın ama sakın unutmayın diyorum. Kaç saat uğraşıyoruz bunun için. Umarım beğenmişsinizdir. Ekrana gördüğüm videolardan hangisini de izlemek isterseniz onlara tıklayıp izleyebilirsiniz. Dün de çok güzel bir Sanhok'ta Bootcamp'te çok tatlı bir One Man Squad maçım vardı. İzlemek isteyen arkadaşlar onları geçip izleyebilir veyahut da diğer önerilen videoyu geçip izleyebilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.